Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu ders e, ders videosu e, Bedirhan'ın kanalında ama Bedirhan kaçırıldı. Ee, onun yerine videoyu ben çekiyorum zaten, çizimleri de ben öğretmiştim. Kaçıran kişi de bu, an, bu arada Skype'da konuşmak.
Biz kaçırdık beraber.
<laughs>
Çizimleri biz aldık.
Hı hı.
Aynen. Çaldık.
Değil mi Bedirhan?
Aynen. Ben kaçırıldım şu an. Ee, ne yapacağım bilmiyorum.
Arkada Bedirhan'ı duyalım.
Ben Bedirhan değilim. <laughs>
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 Ses tellerini de sökmüşler.
Yazık ya. Vallahi Bedirhan'a yazık.
Harbi lan.
Hadi bakalım.
Ha.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Bedirhan. Demin troll bir giriş yapalım dedik arkadaşlarımla birlikte.
Hı hı.
Ee, bugün ders videosunun ilk bölümü. Ne yapacağız bugün? Çizim yapacağız. Ön- Öncelikle bu e, programı göstereceğim. Arkadaşlar kullandığım program Paint Tool S A I. Onu üstte fazla gözükmüyor olabilir ama inşallah gözüküyordur. Ee, bu program şöyle ilk başta fırçaları göstereyim olmazsa size. Şöyle hemen benim kullandığım fırçaları. Şöyle. İlk başta e, bu taslaktan sonra temiz, önce taslağı göstereyim. Taslağı çizerken şu kalemi kullanıyorum. Şöyle pencil. Bunu taslak olarak kullanıyorum. Ondan sonra penle temize geçiriyorum. Pen başka hangisini? Ha, bir de brush var. Şu brush'ta da gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra ne yapıyorum? Şu blender var arkadaşlar. Blender biliyorsunuzdur belki. Şu karıştırmak amaç. Hani renkleri falan karıştırırken bunları kullanıyorum. Bu bazen de bulut falan yaparken şurada cloud şey var. Onu göstereyim. Böyle sis, bulut havası.
Pastel boya gibi.
Aynen. Şey, hav sen söyle. Buhar havası veriyor böyle duman.
Hı hı. Aynen.
Ee, Skype'daki arkadaşlarım da Berkay. Hoş geldin Berkay. Ee, Ceyhun var. Hoş geldin Ceyhun.
Hoş buldum.
Ee, Mert var. Hoş bulmadık yani.
Videoların batırıcısı.
Adam a- <laughs> bölücü oldu artık.
O ya.
<laughs>
Oğlum tamam tamam. Çok şey yapmayın.
Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar e, burada başta programı tanıtmak amaçlı, ondan sonra çizime geçeceğim.
<laughs>
Bu programı bilmeyen arkadaşlar sıfırdan başlamak için yani ya- yararlı olur diye düşünüyorum. Ee, nasıl yapayım? Hı. Şuradaki şeyleri göstereyim.
Yazık adam da bunları anlatıyordum. Ha.
Aa, aynen onu sonra da anlatırım. <laughs> Şu size arkadaşlar gördüğünüz bu şeyin kalemin büyüklüğü. Ha, şuradan da yapabilirsiniz benim ekran etmediğim için. Ha. Şurada da büyüklüğü var. Buradan da seçebilirsiniz. Ama ben genellikle şunu yükselt. Ha. Şurayı kullandığım için alıştım. Yani direkt buradan yükseldi. Burada ayarlar mesela. Ee, X sıfır bir. Bu şu kadar büyük. Şöyle. Hı. Şu kadar büyüklüğü.
Bir üst şey var. Bu kadar büyüyor. Hani bu şeyi taşırmamak için. Bu da bayağı beş yüze kadar büyütüyor. Kaçtan? sıfır nokta beşten beş yüze kadar büyütüyor. Şimdi arkadaşlar burada şey şöyle. Şurada density, yani bu opaklığı mı, ma-, işte bunu bayağı bir düşürürsek neredeyse görünmeyecek şey oluyor. Üstünden geçe geçe kalınlaştırabiliyoruz. Yani koyu, koyulaştırabiliyoruz. Ee, şu şeyleri göstereyim, fırçanın ayarlarını. Bakın arkadaşlar. Hop, şey fulleyim de. Hı. Biraz bulanık. Bulanık, tam bulanık yani. Biraz bulanık. Az keskin. Tam keskin. Arasındaki farklar. Burada da, e, hani gölge falan eklerken ya da temize çekerken bu şeyler yardımcı olabilirse şurada bulunuyor. Şimdi arkadaşlar size, e, çizim yaptıktan sonra hani bu taslakta siz soruyorsunuz hani bu gri şey var arkada, onu sen mi çiziyorsun falan diye. Mesela arkadaşlar şöyle pencil alalım. Çok küçük oldu bu. Mesela şöyle çizdikten sonra diyelim. Bunu şuradan opaklık var. Opaklığı biraz kısıyorum. Ondan sonra yeni katman açıp yeni katmanın üstünden geçiyorum arkadaşlar. Yani hazır değil. Hiçbir yerden almıyorum. Tamamen kendim çiziyorum. Yani biraz da zaten size çizeceğiz. Ee, benim göstereceğim bu kadar yani. Olmazsa direkt şimdi çizime geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, bu arada Skype'da ekranım açık şu an. Arkadaşlarım da izliyor yani. Onlar da ben şey sizinle birlikte öğrenecek. Gerçi onlar daha fazla öğrenecek de. Çünkü onlar daha önceki benim her zamanki tarzım gibi şöyle kafa büyük olacak şekilde kare çizelim. Şöyle. Aslında bu şeye geçmeden önce de şunu göstereyim arkadaşlar. Bu hani bu ince nasıl inceliyor diye soruyorsunuz ya. Bu tablet, bu da şimdi de fareyle çizeceğim. Fareyle de farkı bu. Tablet, fare. Ha. Bu hani bastırmanıza göre değişiyor bak. Şu an arkadaşlar yani fazla bastırmıyorum. Tam bastırıyorum, bastırmıyorum, bastırıyorum. Yani farkı bu. Bu tamamen hani kağıdı çizermiş gibi bir görüntü veriyor. O yüzden yani tableti de şuraya bir yere koyarım. iki yüz kırk mı iki yüz elli lira mı öyle bir şey fiyatı. Bence bu çizime cidden başlamak isteyenler için tavsiye ederim. Hoş bir zaten görüntüsü var. Evet arkadaşlar, e, burada da mesela kafa, kafa burada biraz daha dikdörtgene benzedi. Onu şöyle düzeltebiliriz arkadaşlar. Şurada şey var. Şu seçme yerleri. Yani şöyle seçerek Böyle düzelterek yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şöyle kafayla birleşmeyecek şekilde bir vücudunu çizelim. Şöyle hop bir türlü yapamadım. Ha. Hı. Şunu birleştirelim. Burada da arkadaşlar şu kafanın hani çizgi oranıyla aynı gelecek şekilde şu kolu da yaptık mı? Arkadaşlar bu temeli bitti yani. Hani bu gözler falan değil, dahil değil. Hı, bunu biraz opaklığını kısalım. Yeni katman açalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gözleri geçelim.
Ben nasıl yapacağını biliyorum. Bir yandan bir de ortadan çizgi çekecek.
Helal be.
Aynı öğrettiğim gibi. Koçumun aslında.
Vallahi harbiden ha. Nereden bildin be?
Oğlum dersi iyi dinlemiş.
Ben öğrettim. Öğrencimi nasıl?
<laughs> Dersi dinlemiş aynen. Dünkü dersten sonra. Ha, onu da anlatayım.
Ha ne dersi ya?
Arkadaşlar e, dün çekecektik. Dün çektik aslında biz bu videoyu. Dün hoş güzel.
Yok çekmedik işte oğlum, sorun orada, çekmedik.
<laughs> İşte sorun orada. yirmi yirmi beş dakika mı ne sürdüydü böyle. Muhtemelen bu da öyle sürecek. yirmi beş dakika sürdü video. Sonra baktık video kaydetmemiş.
Pardon.
<laughs> Gerizekalı.
Salak.
Tam bir salaksın. <laughs> Oğlum bak, beni uğraştırma yeter. Ciddiyim yeter.
Mert videoların katilisin yemin ediyorum ya.
Tamam.
Adam abi tamam geğirebilirsin normalde. Sen videoda niye geğiriyorsun?
Kanka ağzımdan kaçtı oğlum, gazozsuz fanta içtim.
Başka bir yerde kaçmasın şimdi, sıkıntı orada.
Oradan kaçar sıçtık zaten.
Biz burada Bedran'ın geğirdiğini söylüyor muyuz? Allah kahretmesin.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, e, Fraps'e çekmiştim ben şeyi, videoyu. otuzuncu saniyede kapatmış yani. otuz saniyelik bir video olmuş. İlk başta giriş falan var sadece. Biz de artık ne yapalım ne yapalım dedik. Bugün tekrar çektik. dört beş tane program kullandık. En sonunda bir tane bulabildik. Şu göz biraz büyük oldu ya da. Yok ya, güzel oldu. Güzel oldu. Şöyle. İnşallah şu göz güzeldir. Arkadaşlar şöyle kare bir göz çizdikten sonra. Aslında yok ya, kötü durdu. Onu da şöyle, onu da şöyle küçültebiliriz arkadaşlar.
Eşek gibi oldu.
Hı. Aynen. Bu tam yuva, hani tam yuvarlak gelecek şekilde değil de. Arkadaşlar şöyle.
Biraz daha hani gözükmeyecek, hani yuvarlak şöyle gidecek şekilde üstü gözükmeyecek. Yuvarlak çizelim. Arkadaşlar bu gözü yaptıktan sonra şöyle seçiyoruz buradan. C T R L C yani kopyala. C T R L V diyoruz. Sonra şu aşağıda flip horizontal, flip vertical falan yazıyor. Oradan horizontal'e basıyoruz. Transform. Sonra şu karşıya geçiriyoruz.
Ek.
Bu karşıya geçirdiğimiz <laughs> karşıya geçirdiğimizde de onu farklı bir katman atıyor. Şu katmanla, yani gözlerin aynı olduğu katmanı şey yapmak için arkadaşlar şu ikisini birleştirmek için ya şuna basabilirsiniz. Bakayım. Merge down diye ya da C T R L E şöyle. Onu seçtikten sonra gözler bence biraz büyük oldu. Bunu biraz küçültelim. Transform. Ha, şöyle, şöyle güzel ya.
Devam ediyoruz.
Devam arkadaşlar. Şurada da göz ayarladıktan sonra şöyle bir tatlı. Aslında gözler biraz büyük oldu. Onları sonra da hallederiz de. Şöyle hafif bir gülümseme yapalım. Şu göz aklımdayken. Hı.
Kanka dişleri gözüküyormuş gibi olsa daha güzel olmaz mı sence?
Daha sonra öyle yapalım, tamam. Şöyle. Hı. Ops. Kanka sinirli mi yapacağız? Ne yapacağız?
Sinirli mi olsun?
Ya bence iyi ol-, olsun madem artık. Yaptım. Arkadaş hani şu yamuk mu oluyor? Aynen yamuk. Aynen yamuk oluyor. Şöyle bir yamuk çizelim. Ondan sonra şöyle dişleri belirleyecek şekilde.
Mükemmel.
Hı. Evet, diş. Hı. Şu gözleri biraz küçültelim aklımızdayken.
Kanka bu arada çizim tabletini soruyorlardı. Onu da bir söyle istersen.
Söyledim ya işte kanka. Bu iki yüz iki yüz elli lira
Hangisi?
Evet söyledim.
civarında.
Kanka o diğer video.
Kanka <laughs> hayır hayır. Burada da söyledim.
Söyledim mi?
Evet söyledim. <laughs>
Kanka artık kafam karıştı. Kaç tane video var çözemedim.
Ya ama niye böyle diyorsun ki şimdi? Daha bu ikinci oğlum ya. Vallahi sen de.
İki bu iki hani.
Niye kaç?
Kanka bilmiyorum. Video artık sekize dokuza bölündü.
<laughs> Ha öyle.
<laughs>
Doğru. Mert yüzünden sağ olsun.
Allah Allah.
Allah razı olsun Mert.
Ha Mert, teşekkür ederim bu arada sessiz geldiğin için.
Tamam. Ne demek? İnsanlık halde olmuyor yani. Düştü. Ne yapabilirim? Ayağıma düştü bir de.
Ne?
Hepsi.
<laughs> Neyse canın sağ olsun. Hani şu gözü biraz daha küçül-, küçültelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle. Hı. Sonra bence böyle daha güzel oldu.
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle de aynı bu göz hizasında olacak şekilde gittikçe azıcık böyle daralan bir kaş çizelim. Bunu da kaşını kaldırmış.
Aynı ben gibi baktı ha.
Aynen. Aynen Mert, şu an Mert çiziyoruz arkadaşlar.
Aynı şey.
O da böyle yamuk ağızlı.
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah.
Oo. Disto şarapçı.
Video geçsin, video geçsin, ondan sonra görüşeceğiz.
<laughs> Şöyle yaptıktan sonra.
Çocuk zaten kaçırıldı oğlum, daha ne istiyor?
Ya kaçırıldım zaten ya. Niye? Hani niye böyle yapıyorsun ki?
Her-, herkesin videosunda kendi kaçırıldı.
<laughs>
<laughs>
Zorla ders dostu çektiriyoruz.
Evet arkadaşlar, e, bu s-, arkadaşlarım da şeylerine YouTube, a- YouTube, e, <laughs> ne?
Şeylerini.
<laughs> E, neyse, devam edelim arkadaşlar. YouTube şey <laughs> Abi yeter. E, dur.
Aa.
E, devam edelim arkadaşlar.
Kes kes.
Bu Skype'teki arkadaşlarım da YouTube hesaplarını bulabilirsiniz. Linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Onlar da güzel. Ee, Ceyhun belki biliyorsunuzdur. Simcey kanalı var. O da çok güzel çizimler yapıyor. Aşırı güzel. Yani hayranıyım.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
<laughs>
Olmasak da.
Her gün izliyorum böyle. Bir videoyu on kere izlediğim vardır. O, <laughs> O da en az yani en az on kere izlerim.
Ceyhun'a ben, Ceyhun'a da ben öğrettim.
Çünkü Ceyhun'dan öğreniyoruz her şeyi.
Bu arada arkadaşlar, e, Bedirhan'ın hangi ders videosunu çekmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. En çok like alanı yapacakmış.
Aynen en çok. He
Mesela bu çizimlerin üstünden gider. E, gölgelendirme sorarlar. Gölgelendirmeyi bunun üstünde yapar mesela. O şekilde de olabilir.
harbiden ha.
Soruları bunun üstünde yapar.
Helal lan.
Hmm, mükemmel zekiyim.
Şarapçıdan çıkmıyor böyle mesela fikirler. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim, biz konuyu dağıtmayalım. Kaç dakika oldu acaba kanka? Baktın mı sen?
Kanka e, ben süre tutuyordum bak. Onu da ben tutuyorum.
Vallahi ama helal olsun be. Neyse.
Kanka on altı dakikamız olmuş.
yirmi yirmi beş dakika gene yaparız, ondan sonra bitiririz. Şöyle kaşı biraz kaldı.
bin beş yüz like yeni video.
Efendim?
bin beş yüz like'da yeni video.
Aynen. Kaç? bin beş yüz oğlum, ben senin kadar değilim daha. Bana <laughs> Aynen.
bin beş yüz, adam daha bin beş yüz abone değil, ne yaptın?
üç yüz like diyor. Veya
Arkadaşlar yani söz vermiştim zaten bin aboneden sonra eğitim videosu çekeceğim diye. Ben de çekmeye çalışıyorum yani. Programlar çektirebilirse.
O değil, üç gündür video çekiyoruz biz.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Ama videolar gözükmüyor. Onlar da kaçırıldı.
Evet, e, gözleri de ağızla bitirdikten sonra saça geçebiliriz. Yeni bir katman açalım ki çünkü hani kopyalarken falan karışmasın. E, şöyle. Nasıl bir saç yapalım? Az kalkık az inik bir şey olsun. Ortaya karışık. Şöyle. Kanka ben bu saçı nasıl anlatayım ki hani şimdi size?
Saç yani ne bileyim ben kendi saç şeyine göre hani bazı filmlerde falan saç kalkıklığı oluyor ya.
Ha aynen. Aynen.
Onun gibi.
şey de yabancı ergenler saçı da.
Kakül olan kakül yap.
Ha, dur onlar, onlar gibi deneyeceğim.
<laughs>
Dur merak ettim.
Nasıl yapacaksın?
Şöyle kanka bak.
Ne yapıyorsun lan?
Şöyle bir saç.
Sıçtı.
Şuraya hani şöyle şöyle yapıyorlar ya.
Ha.
seksenli yıllar forever.
Aslında değişik bir saç yapasım var da. Neyse her zaman gibi yapalım. Şu a- biraz daha hani çaprazdan da gelecek şekilde şurada saç ayrımı. Onu yapalım. Burası fol tarafı.
Bir dahaki YouTube magazinde şeyin ha, Bedran'ın ne kadar kazandığını öğreneceğiz.
<laughs>
on bir bin lira.
Evet, on bir sent. <laughs> Pardon, sıfır on bir.
<laughs>
Neyse. Hmm, şöyle saçını yaptıktan sonra şu taraf arkadaşlar fol tarafları var yani saçın yan tarafları. O taraflar. Şu tarafı da yapalım. Kanka yani konuşun diye şey yaptım.
Biliyorum, konuşturmaya çalışıyorum da dikkatini dağıtmak istemedim.
Mu- muhabbet benim diye dikkat.
Ben konuşunca video kesiyorsunuz lan.
<laughs> Kardeşim şimdi yani
Hem adamı kaçırıyorsun sonra da diyorsun ki tövbe.
Allah Allah. Yanlışlıkla oldu oğlum o.
Ceyhun kaçırdı.
ne yanlışlıkla mı beni kaçırdın?
Ceyhun kaçırdı yok.
Evet.
Adam yanlışlıkla beni kaçırıyor.
Ceyhun'u severim ya, adam arada beni kaçırsa da iyidir. <laughs> Öyle bir saç yaptıktan sonra.
Ben düzenli olarak haftada bir kişiyi kaçırıyorum. Böyle bir
Aynen. O iki haftada bir ben de geliyorum nedense.
Evet.
<laughs> Evet, e, saçı da bittikten sonra.
Bedirhan'ın sapı.
Yani saç oldu yani. Bir hı, şey yaptıktan sonra.
Hı hı.
Şimdi kıyafete geçelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha o vücudun üstünde yapalım da.
Kanka kıyafete geç, bitir. Ondan sonra gölgelendirme soruları falan oluyor ya. Onları falan da bu, bunun üstünde yaparsın bu çizimi.
Kanka zaten bütün şey seri bunun üstünde olacak.
Hı hı.
Yavaş yavaş yapacağız işte.
Belki kazanan birine gider. Ya belki çekiliş yaparsın.
Kime? Neyse geldim arkadaşlar. Ee, hemen.
Şey, söylesene bir de paralı olduğunu şimdi sana diyorlar yani.
Aa doğru, helal olsun be. Evet gençler, tablet söyledim. Bu arada e, ücretsiz yapmıyorum çizimleri. on beş lira yapıyorum bu profilleri. Şeye, banner'a, thumbnail'a göre değişiyor, logoya göre değişiyor. Yani ücretsiz yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü vaktim de olmuyor fazla. Bir de ücretsiz yaparsam hiç yani vakit bulamam herkese yapmaktan. O yüzden o
Herkes emeğinin karşılığını alıyor kanka, normal bir şey.
kanka yani öyle de. Adamı diyorum. Adam diyor mesela ne kadar, on beş lira. Oha.
Yani ne alaka şimdi?
Ondan sonra ardından, ardından küfrediyor.
Kendi yapsa kendi istemeyecek sanki.
<laughs>
Siz de primci oldunuz.
Aynen ha. Arkadaşlar, e, bu iş, oğlum ben da, şeye gidiyoruz vallahi çizim anlatmayı unutuyorum. E, şu üstünden geçtikten sonra kıyafeti bu taraf hani boyun kısmını yaptıktan sonra bu ten hani kıyafet biraz üstünde olduğu için a-, biraz altından çizgi geçirelim arkadaşlar da bu boyun kısmı şey olsun. Yani boyunsu olacak ama bu hani şu köprücük kemiği falan var yani onun olduğu taraf.
Ya
Boyun olma taraf işte ya. Anladın siz. Şu kolları da hani birleş, tamam birleşecek şekilde değil. Aa beyaz yapmışım. Birleşecek şekilde değil de bu tam şu taraf hani göğüs tarafı var ya.
kanka ortasına flash logosu yapsana.
Yapalım. Olabilir aslında.
Çok güzel duruyor.
Tamam yapalım. Şöyle çizelim arkadaşlar. Hop burayı unuttuk bak. Şurası kıvrımlar arkadaşlar. Hani şöyle kol yaptıktan sonra bu kol daha şey yapacağız. Kıvrımları falan yapacağız da şimdi. Hı. Şöyle. Şu kol arkadaşlar. Yenisini açalım. Hı. Şöyle biraz kabartıp aşağı indirelim. Hı.
Onu yaptıktan sonra bu tarafa da aynısını. Aslında bu tarafa fazla yapmaya gerek yok yani. Direkt şöyle. Şöyle. Hı, yapalım. Şuraya da arkadaşlar aynı şey. Biraz kabartalım. İçeri doğru bir çizgi. Şöyle.
Peki Bedirhan, sana bir sorum var.
Sor kanka.
Şimdi diyelim ki ben programı yeni yükledim.
Evet.
Sıfırdan başladım. E, ne kadar sürede senin gibi çizerim?
Evet. O şimdi bu alıştırma yapmaya bak mesela. Ben dört aydır bu şey yapıyorum. Hani YouTube'a başladıktan sonra dört aydır bu çizimleri yapmaya başlıyorum. dört zaten ilk videolarımı izlerseniz görürsünüz. Yani gelişmeyi eğer isterseniz bu şeyi cidden yapmak istiyorsanız gelişebilirsiniz. E, bir de yeteneğiniz varsa. Böyle üç dört ayda olabilirsiniz benim kadar.
Kanka bir de şey anlatmadın. Hani ortalama hangi kağıt boyutlarına çizmemiz gerekiyor?
Ha, ona da aynen sağ ol kanka. Şu file new derken arkadaşlar ben iki bine iki bin çiziyorum.
Aha.
Yani ideal boyutu bence. Önceden dört bine dört bin çiziyordum. Onu kaydederken baya.
O biraz fazla büyük değil mi ya? Tişört çizimi falan gibiler için.
Kanka o büyüklüğü fark etmiyor fazla zaten. Ya fark ediyor da onu ayarlayabiliyorsunuz büyüklüğünü sonradan da.
Hı.
dört bine dört bin bir şey oluyordu biraz da. Yani bu kaydederken falan arada donma yaşanıyordu. Ondan dolayı.
Hı.
Yani iki bin iki bin ideal. Şimdi arkadaşlar kıvrılmayı da yaptık. E şuraya da flash logosunu yapalım. O nasıl? Ha şöyle.
Gençler illa programda yapamıyorum diyorsanız da hani bir kağıda çizin, ondan sonra programa aktarmaya çalışın.
Ha, arkadaşlar aynen öyle yapabilirsiniz.
Yani o da kolay.
E şuradan file mesela o çizdiğinizi Pixar attıktan sonra şu open'dan açabilirsiniz. Ben şu an açmayayım. Hangi nerede açıldığını bilmiyorum şu an. <laughs> En son, en son nerede iş yaptığımı. Ondan dolayı risk atmayalım. Şu şey biraz ileride kaldı. Biraz önemli arkadaşlar. Şurası güzel.
Programın özellikleri çok güzel. Yani böyle yanlış çizdiğini düzeltebilme şeyi falan çok iyi.
Aynen aynen aynen. O çok hoşuma gidiyor benim. Ha, yanlış şey almışım.
Ya bu şekilde de çok uğraşmazsınız yani, programın şeyi bu.
Yani yanlış yaptığınızda böyle düzeltme şansınız var. Bence çok güzel program yani.
Hı hı.
De ben yine şey tutturamadım ki. Hı. Başka şey çizeceğiz o zaman.
Bir de şey yapsana, programın indirme linkini e, şeye.
Onu şeyde koyacağım kanka, bu en sonda.
Ha.
En sonuna aslında şimdi de koyabilirim aynen. Ama en sona koyayım ya.
Ya Mediafire'a yüklersin.
En sona koyarım ya.
Ya videonun başında yukarı e, yazarsın böyle aşağıda indirme linki falan.
Aynen onu en sonda yaparım artık kanka.
Şu an söylesek de olur yani.
Aslında kararsızım biliyor musunuz mu? Yani şimdi söylesem en son mu
Sana kalmış bir şey de.
Kanka bunu unutmazsam şey koyarım ya, bu videonun altına koyarım.
Hı hı.
Flash logosu oldu herhalde.
Aynen aynen, mükemmel oldu.
Ee, yani taslak bu şekilde arkadaşlar. Ben böyle böyle çizerek bu gri hale getiriyorum yani sizin şey yapınızı.
Bunu yapmayacak mısın?
Kanka burun yok.
Boyarken yapılıyor. Burun çıkıntısı.
Neyse kanka, istiyorsan sonuna gel. Ee, son
Aynen. Bir dahaki şeylerde, eğitim videolarında görüşürüz o zaman.
eğitim videolarım.
Sizin diyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Görüşürüz.
Aynen.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.